Tamam, nokta. Nokta.
Bir çocuksan kucaksız, oyuncaksız, bir delikanlıysan atsız, pusatsız olabilirim, bayraksız olamam. Taşıp 20 yaş dileklerinden ufuk ufuk süzülen bir gemiyim ben. Rüzgarsız kalabilirim, yelkensiz olabilirim, bayraksız olamam. Eşsizsen, yalnızsan, kısmetini bekleyen bir genç kızsan ve gelirse eğer mutlu günüm, olursa bir gün düğünüm, tuvaksız, telsiz olabilirim, bayraksız olamam. İster erkek, ister kadın, çocuğuyum bu vatanın, gazada can borcuyum, susuz olabilirim, uykusuz olabilirim, bayraksız olamam. Ölürsem taşım yazım kaygı olmasın yakınlarıma. Bir şey istemem, yeter ki ay doğsun mezarıma. Taşsız olabilirim, yazısız kalabilirim, bayraksız olamam. Konaksız, saraysız, evsiz, yuvasız, köysüz kalabilirim. Sevdiklerim gidebilir, sevenlerim ihanet edebilir. Her şeysiz kalabilirim, her şeysiz olabilirim, bayraksız olamam. Bizans önlerinde bir yeniçeri, Bayrak tutar, kılıç tutar eli. Bu kimdir diye sorarsan benim, uluma atlarsan benim. Elim kesilebilir, ayağım kesilebilir, oklar delebilir, ateşler eriyip yakabilir beni. Kollarım, bacaklarım bir bir bırakabilir beni. Kolsuz olabilirim, bacaksız olabilirim, bayraksız olamam. Bayraksız olamam.
Vatanın bağrında şerefle coşar, gölgende her Türk'ün yüreği taşar. Al renginde imanlı mazi yaşar. Bayrağım bayrağım şanlı bayrağım, sana selam ay yıldızlı bayrağım. Bayrağım bayrağım şanlı bayrağım, sana selam ay yıldızlı bayrağım. Sen olmazsan ne vatan ne biz varız, ancak senin gölgen altında hürüz. Uğrunda bir ölür bin diriliriz. Bayrağım bayrağım şanlı bayrağım, sana selam ay yıldızlı bayrağım. Bayrağım bayrağım şanlı bayrağım, sana selam ay yıldızlı bayrağım. Rengini almışsın şehit kanından, Çanakkale Dumlupınar Her Türk seni üstün tutar canında. Bayrağım bayrağım şanlı bayrağım, sana selam ay yıldızlı bayrağım. Bayrağım bayrağım şanlı bayrağım, sana selam ay yıldızlı bayrağım. Bayrağım bayrağım şanlı bayrağım, sana selam ay yıldızlı bayrağım. Bayrağım bayrağım şanlı bayrağım, sana selam ay yıldızlı bayrağım.